Gidersen o bana taptan bir de çimene gidiyor.
Tamam.
Haydi. Hayır bak orada değil, burada drift. Ha burada drift yapılan. Ha burada gidemezsen ha burada yapılan.
Ha tamam.
Aferin.
Kaza oldu. Hemen itfaiyeyi çağırmalıyız.
Şimdi bu tuvalete.
Niye aldın?
Çünkü burada dolma.
Neden?
Çünkü ben orada dedim.
Ama itfaiyeyi çağıracaktık.
Anne.
Ha.
İtfaiye lazım değil. Bak itfaiye burada.
Neden? İtfaiye gelip de kurtarsaydı ya.
Anne.
Yemiyorsun. Ne yapalım?
Şimdi bende sıra.
Orası girilmez yoldu. Girilmez yola girdiniz.
Anne polisler yakalamaz.
Ne yapar?
Onu değil. Hadi yalnız bu küçükler yakalamaz, büyükler ama büyükler uyuyor da. Ondan gidemezsin. Hani ben seni dövmeye geliyorum. Ondan sonra o da benim oluyor. Sen de beni dövmeye çalışsın. Ama ondan sonra o da senin oluyor.